Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere hem böyle on sekiz altı yüz elli ile çalıştırabileceğiniz hem de on iki voltla çalıştırabileceğiniz bir amfi yapımı göstereceğim. iki N üç bin elli beş transistör ile yaptım arkadaşlar. Bunun, e, bacak isimlerini de diğerinde yazdım. Şu B, E, şu büyük olan kısım da arkadaşlar C, yani kolektör kısmı. Hemen şurada devreye gösteriyorum. Şu an çalışır vaziyette arkadaşlar. on iki voltla beslemeyeceğim. Çünkü çok ısınıyor. Hani buna göre bir soğutucu olmadığı için yine de şöyle tutturdum. on sekiz altı yüz elli pille besleyeceğim arkadaşlar. Şuradaki direncimiz altı yüz seksen ohm. Ee, B'den arkadaşlar bakın B ile C arasında altı yüz seksen ohmluk direncimiz var. iki yüz yirmi mikrofarad on altı voltluk bir, e, kondansatörümüz var. Bunun artı ucu yine B'de arkadaşlar. Eksi ucuna da e, telefondan yani jack, jack kablosundan gelen arkadaşlar L ve R'yi giriyoruz eksi ucuna. Kondansatörün eksi ucuna arkadaşlar. Sonra G N D kısmını şuradaki E'ye giriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eksiyi de buraya vereceğiz. Yani şu an zaten çalışıyor. Eksi ucu burada arkadaşlar. Şimdi hoparlörün bir kutbu yine C'de arkadaşlar. Bakın şöyle görüyorsunuz. Hoparlöre doğru gidiyor. E, pilin de artısı arkadaşlar yine hoparlörün boşta kalan kısmında. Devreyi bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi müziğimizi açıyorum.
And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go.
Videomuz bu kadar arkadaşlar. Kafanıza takılan ekstra bir şey olursa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.